Yaşamın doğayla buluştuğu yer, İkon Selectum Sasalı, İzmir'in en gözde bölgelerinden olan Sasalı'da yeni bir yaşam tarzının kapılarını aralamaya hazırlanıyor. 13 dönüm sosyal alana sahip İkon Selectum Sasalı, yüzme havuzu, çocuk oyun parkları, basketbol sahası, tenis kortu, mini golf sahası, ateş çukuru, yürüyüş yolları, yoga ve meditasyon alanları gibi zengin sosyal donatılarıyla her yaşa uygun aktiviteler sunuyor. Her zevke ve ihtiyaca uygun villa tiplerine sahip proje, 6+1, 5+1 ve 4+1 seçenekleriyle kendi içinde müstakil bir yaşam ve zengin sosyal alanlar vaat ediyor. Özemeksan güvencesiyle İkon Selectum Sasalı'da benzersiz bir yaşama davetlisiniz. Şimdi yerinizi alın.